Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Emma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insane mâ lem ya'lem. Sadakallahul azim. Değerli cemaat, bu haftaki hutbemizin konusu ilim ve medeniyetin öncüleri hakkında olacaktır. Okuduğum ayet-i kerimeler insanlığa rehber, alemlere rahmet olarak gönderilen Resul-i Ekrem Efendimiz'e inen ilk vahiydi. Kur'an-ı Kerim'in ilk nazil olan bu ayetleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında bütün Müslümanları ilim ve hikmet yoluna şöyle davet ediyordu. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yaratmıştır. Oku, kalemle yazmayı öğreten, böylece insana bilmediğini bildiren Rabbinin sonsuz kerem sahibidir. Kıymetli müminler, insanın varlık alemindeki en kıymetli özelliği vahye muhatap olması ve bilgiyle donatılmasıdır. Nitekim bir ayette Allah Adem'e bütün isimleri öğretti buyrularak Yüce Rabbimizin ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem'e eşyanın isimlerini ve hakikatini bizzat öğrettiği haber verilmektedir. İnsan için uğrunda yorulmaya değer en yüce uğraş helal rızık peşinde koşarak karnını doyurduğu gibi doğru bilginin peşine düşerek de ruhunu doyurmaktır. İlim tahsil etmekten daha değerli bir çaba, alim olmaktan daha şerefli bir makam düşünülebilir mi?
Bilginin aydınlığına sırtını dönen insan huzur bulabilir mi? Bu yüzden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizleri şöyle uyarır. Ya öğreten ol, ya öğrenen ol, ya da dinleyen ol, ya da ilmi destekleyen ol. Beşincisi olma, helak olursun. Değerli kardeşlerim, asr-ı saadetten bu yana dünyanın dört bir köşesine adalet, merhamet, barış ve güven taşıyan İslam medeniyeti bir ilim medeniyetidir. Zira İslam, yeryüzünde emaneti yüklenen insanoğluna düşünmeyi, bilgi üretmeyi, hakikati öğrenerek kendisini ve toplumunu geliştirmeyi emreder. Böyle bir dinin mensupları olarak Müslümanlar tarih boyunca bilenle bilmeyen bir olmayacağını açıkça belirten Kur'an-ı Kerim'den aldıkları ilhamla yaşadıkları bütün coğrafyalarda ilmin öncüsü olmuşlardır. Tefsir, hadis, fıkıh, kelam gibi ilimlerin yanı sıra başta fizik ve astronomi olmak üzere tıp, cebir, kimya ve hendese gibi alanlarda çığır açan adımlar atmışlardır. İman ettikleri dinin sarsılmaz ilkeleriyle yaşadıkları kainatın muhteşem kuralları arasında dahice bağ kurmuşlardır. Fizikle metafiziği, bilgiyle hikmeti buluşturarak insanı dünyada salaha, ahirette felaha sevk edecek bir yolun takipçileri olmuşlardır. Asırlara mührünü vuran nice şaheser kaleme almışlar, ürettikleri bilgi ve yaptıkları icatlarla hem kendi çağlarını hem de sonraki yüzyılları aydınlatmışlardır. Değerli kardeşlerim, bugün oldukça zor dönemler yaşayan İslam dünyası, bilgiyi ihmal etmenin ve cehalete razı olmanın bedelini hepimizin yüreğini sızlatan acılar yaşayarak ödemektedir. Bu alandaki geç kalmışlığımızı sonlandırmak, huzurlu ve güvenli bir gelecek inşa etmek ancak bilgiye sahip olmakla mümkündür. Bilgi öyle bir güçtür ki ona sahip olan iyi niyetliyse insanlığın önünde şifa kapıları açarken, kötü niyetliyse milyon, milyonları yok eden öldürücü bir teknolojiye dönüşebilir. O halde Müslümanlar olarak bize düşen vazife, ilmin değerini bilmek ve bilginin iyilik üretmesi için ilim ahlakını çağımıza anlatmaktır. İmanımızın bize yüklediği sorumluluğu idrak etmeli, okuyan, tefekkür eden, araştıran, öğrenmek için doğru kaynaklara müracaat eden bir toplum olmalıyız.
İsraf edilecek bir saniyemizin bile olmadığını görerek yarınlarımızı maddi ve manevi her türlü yıkımdan korumak için bilgiye sarılmalıyız. Gözümüzün nuru yavrularımızı medeniyetimizin öncüleriyle tanıştırmalı, modern ilimlerin ve teknoloji buluşlarının temelini asırlar önce Müslüman ilim insanlarının attığını onlara öğretmeliyiz. Bilgi ve tecrübelerini, akıl ve emeklerini insanlığın hayrına kullanan bu öncü şahsiyetleri gençlerimize model olarak sunmalıyız. Değerli kardeşlerim, hutbemi Peygamber Efendimizin duasıyla bitiriyorum. Allah'ım bana öğrettiklerinle beni faydalandır, bana fayda verecek ilmi bana öğret ve ilmimi artır ya Rabbi. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam, kelamullahil melikil azizil allam, kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'âne festemi'û leh ve ensitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam ila ahiril ayeh. Sadakallahul azim.